Evet arkadaşlar, fa- direksiyon usta eğitmeni Seyfi Hoca. Şimdi yeni bir güncelleme geldi. Gece saatlerinde geldi. Bu güncelleme e, Milli Eğitim tarafından e, önceden U dönüşü kaldırılmıştı ve ikinci güzergah kaldırılmıştı. Şu anda gece saatlerinde gelen bir haberden dolayı bugün sabah saatlerinde artık hem birinci güzergah hem ikinci güzergah şeklinde güzergahlar oluştu ve artı U dönüşü tekrar e, sınav alanına giriş yaptı. Şu anda parkurlarımızda neler yapıyoruz arkadaşlar? E, yirmi beş metre geri sürüş, e, rampa dur kalk işlemi, L park işlemi, paralel park işlemi, U dönüşü ve ani fren. altı tane işlemimiz var. E, herkese hayırlı olsun diyoruz. Tabii ki e, bakanım burada tutarsızlığı, e, eğitime verdiği önem e, devreye giriyor arkadaşlar. Eğitimi bir tık zorlaştırmak lazım ki başarı düşsün, değil mi bakanım? Sağ olasınız, var olasınız. Evet arkadaşlar, bol bol izlemeler diyorum. Beğeni yapmayı, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Seyfi hocanıza teşekkürler.